Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, çok hoş, çok zarif, güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Nako, e, süper inci. E, modelimiz altı ve altının katları artı iki ilmekten oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. E, ben ilmeklerimi attım şişime. Bir iki sıra lastik ördüm. Arka yüzden de bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modeli e, örmeye hazır hale getirdim. E, modelimi geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. E, hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, sizler de hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzden ilk sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Şu iki ilmeğimi sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. Burada şişime ipimi iki kez doluyorum. Ve iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum ve bir tane düz örüyorum. Buraya kadar modelimizi bir kez yapmış olduk. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ördüm. İki ilmeğimi sağa doğru kestim. İpimi şişime iki kez doladım. İki ilmeğimi sola doğru kestim ve bir düz ördüm. Şimdi tekrar bir tane düz örüyorum. İki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. İpimi iki kez şişime doluyorum. İki ilmeği sola doğru çevirerek yönlerini kesiyorum ve bir tane düz örüyorum. Buraya kadar modeli bir kez daha kurduk. Şimdi bir kez daha kuralım. Bir tane düz örüyorum. İki ilmeği sağa doğru kesiyorum. İpimi şişime iki kez doluyorum. İki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir, iki tane ters ördüm. Şimdi iki kere doladığım kısma geldim. İp, ilmeğimi, ipimi iki kere doladığım yere geldim. Bir kez örüyorum. Şöyle bırakıyorum. Şu şekilde alıyorum tekrar şişime. Şu, şu yönden, arka yönden şöyle bir kez daha örüyorum. Ters örüyorum. İlmeklerimiz hep ters zaten. Sadece şu iki kere doladığımız yerde böyle bir ufak bir işlemimiz var. Tekrar iki kere doladığım yere kadar ilmeklerimi ters örüyorum.
ördüm. Yine bakın iki kere doladığım yere geldim. Bir tane ters ördüm. Şöyle ipimi bırakıyorum. Tekrar şöyle şişimi alıyorum. Alt taraftan şu şekilde alarak bir tane daha ters örüyorum. Yine iki kere doladığım yere gelene kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, iki kere doladığım yere geldim. Bir tane ters örüyorum burada. Şöyle ipimi bırakıyorum. Şöyle tekrar şişimi alıyorum. Alttan böyle batarak. Ve şu yönden arka kısımdan alarak ilmeğimi bir tane daha ters örüyorum. Ve kalan iki tersi de örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp ikinci sırayı arka yüzden tamamlamış oluyorum. Üçüncü sıradayız. Ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi bakın hemen burada kenar ilmeğinden sonra şu iki ilmeği sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. İpimi şişime doladım bir kez. İki tane düz örüyorum. Bir, iki tane düz ördüm. Tekrar ipimi şişime doluyorum ve şu iki düz ilmeği de sola doğru kesiyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Doladım, iki düz, doladım, iki ilmeği sola doğru kestim. Bir kere modelimizi yapmış olduk. Şimdi tekrar iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. İpimi şişime doladım. İki tane düz örüyorum. Bir, iki tane düz ördüm. Tekrar ipimi şişime doladım. İki ilmeği sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum. Tekrar ikinci kez modeli tamamladık. Şimdi üçüncü kez aynı işlemi yapıyorum. İki ilmeği sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. İpimi şişime doladım. İki tane düz örüyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. İki ilmeği sola doğru yönlerini çevirerek birlikte örüp kesiyorum. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Sıramı tamamlamış oldum bakın. Arka yüzde ve dördüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Arka yüzde bütün ilmeklerimiz ters örülüyor arkadaşlar. Dördüncü sırada arka yüzdeyiz ve bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Şimdi beşinci sırada arka yüzdeyi tamamladım sıramı bu arada arkadaşlar. Beşinci sırada ve ön sıradayım. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi şişime doluyorum burada bir kez. İlmeklerimi, şu iki düz ilmeğimi sola doğru yönünü çevirerek birlikte örüp kesiyorum. İki tane düz örüyorum.
Şu iki ilmeği de sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir kez doladım. İki ilmeği sola doğru çevirerek düz örüp kestim. İki tane düz ördüm. İki ilmeği sağa doğru düz örüp kestim. Şimdi burada ipime şişimi iki kez doluyorum. Yine şu iki ilmeği yönlerini sola doğru çevirerek birlikte örüp kesiyorum. İki tane düz örüyorum. Bir, iki. Şu iki ilmeğimi de sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. Ve ipimi şişime yine iki kez doluyorum. İki ilmeği sola doğru çevirip kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İki tane düz örüyorum. Ve şu iki ilmeği de sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. İpimi şişime doladım ve kenar ilmeğimi örüp beşinci sırayı tamamlıyorum. Arka yüzde ve altıncı sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Doladığım ilmeği örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sadece iki kere doladığım ipimi iki kere doladığım yerde şöyle basit bir işlem yapıyoruz. Bir kere ters örüyorum. İpimi şöyle bırakıyorum. Şöyle alttan tekrar ipimi şişimi alıp şu arka yönden şöyle ilmeğimi alarak bir tane daha ters örüyorum. Yani iki kere doladığım yerden iki ters örmüş oluyorum. Yine iki kere doladığım yere kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın yine iki kere doladığım yere geldim. Bir tane ters örüyorum. İpimi şöyle bırakıyorum. Tekrar şişime takıyorum. Şu arka yönden şöyle şişimle ilmeğimi alarak ters örüyorum. Ve diğer kalan ilmeklerimi de ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimiz yavaş yavaş şekilleniyor arkadaşlar. Ön yüzdeyiz tekrar ve yedinci sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doladım. İki ilmeği yönlerini sola doğru çevirerek birlikte örüp kesiyorum. Ve şu iki ilmeği de sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. Tekrar doluyorum. İki tane düz örüyorum. Bir, iki. Tekrar doluyorum. Şu iki ilmeği sola doğru yönlerini çevirerek birlikte örüp kesiyorum. Şu iki ilmeği de sağa doğru kesiyorum. İpimi doladım. İki tane düz ördüm. Doladım. İki ilmeği sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum. İki ilmeği de sağa doğru kesiyorum. Doladım. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüp yedinci sırayı tamamladım. Baklava dilimlerimizi arkadaşlar bir taraftan açılırken bir taraftan kapatıyoruz. Şimdi arka yüzde ve sekizinci sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ve bu bizim son sıramız. Bunun sonucunda bir kez modelimizi kurmuş oluyoruz. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters ördüm. Ve son sıramızdı bu bizim arkadaşlar. sekizinci sıraydı ve modelimizi bir kez kurmuş olduk. Bakın böyle baklava dilimi görünümlü, çok güzel, çok hoş bir model. Ee, daha fazla devam etmeyeceğim. Zamanınızı almak istemiyorum. Takıldığınız bir yer olursa buradan sonrasında aynen ilk sırayı takip ederek tekrar modeli ilerletmeye devam edebilirsiniz. Aynı şekilde ilk sırada yaptığımız işlemlerin aynılarını buradan itibaren sekiz sırada bir uygulayarak modeli devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Ben daha büyük bir parçada da örmüştüm. Bakın onu da göstereyim size. Model hep bu şekilde böyle baklava dilimi görüntülü. Böyle çok hoş bir model. Arka yönden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de bu şekilde. Her türlü örgüye yakışacak bir model olduğunu düşünüyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle de her açıdan görmenizi istiyorum modeli. Bundan, bu modelden yetişkin örgülerinizde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gelin, gelin yelekleri, anne yelekleri, çocuk yelekleri, süveterler, birçok yerde kullanabileceğiniz çok hoş bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.